Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl özgüven kazanırsınız ondan bahsedeceğim. Şimdi özgüven kazanmanın kendim için olan yolları söyleyeceğim. Yani kendimin nasıl kazandığını, kendimin nasıl böyle olduğunu anlatacağım öncelikle. Ben eskiden çok asosyal birisiydim ve öyleydim işte, yani insanlarla bile konuşamıyordum gerçekten. Böyle birisi mesela e, nasıl desem, McDonald's'tayım tamam mı bir gün. Gidiyorum böyle kasiyere, şey isteyeceğim diyorum, böyle çok utanarak söylüyorum. E, bana bir Big Mac menü. Böyleydim lan, harbi böyleydim. Can you believe that? Bak bu halden şu an bu haldeyim yani. Bu halimi gerçi bilmiyorsunuz tabii ki ama ne bileyim ya. Hiçbir şey umurumda değil artık. Çok özgüvenliyim ve çok rahat bir şekilde insanlarla konuşabiliyorum. Mesela sokaktan gelen birisine gelip şu an bunu bir başarıymış gibi anlatıyorum ama bir başarı değil tabii ki de. Aslında başarı lan. Sosyopat bir şekilde büyüdüysen ve bunu aştıysan bu bir başarı lan. Gerçekten. Neyse. İşte artık istediğim şeyi yapabiliyorum. Hiç böyle içimde bir korku veya böyle utanç vesaire olmuyor. Bunu aşmanın en önemli yolundan bir tanesi insanları umursamamak. İnsanları umursamadığınız zaman zaten otomatikman benim hakkımda ne düşünürler, ne yaparlar falan gibi düşüncelerden çıktığınız için ve kendi isteğinize göre, kendi istediklerinizi yaptığınız için, ne diyorum la ben? Birazcık yanlış cümle kurdum. Neyse. O yüzden işte daha özgüvenli oluyorsun otomatik. Evet. Temel yöntem bu. Ama tabii başka yöntemler de var. Şimdi arkadaşlar, özgüvenli olmak için öncelikle kendinizi sevmelisiniz. Bu çok önemli. Yani mesela oğlum benim bok gibi vücudum var ya, god damn it punk ass nigga falan diyorsanız böyle, bu çok sıkıntı bir şey. Evet, devam edelim. Bir de özgüven gitgide gelişen bir şey. Yani siz özgüveninizin normalde yapamayacağın bir hareketi yaptığın zaman, örnek veriyorum, gidip mesela sokakta gördüğün bir kızla konuşamazsın. Konuşamıyorsun normalde. Utanıyorsun buna. Çok çekiniyorsun. Ya reddederse, ya bir şey olursa, ya şu falan olursa, erkekler için de geçerli bu yani. Bir erkekle konuşmaya vesaire. Abi bunu gidip yaptığın zaman mesela gittin o kızla veya erkekle konuştun. Kötü geçti veya iyi geçti hiç fark etmez. Konuştuktan sonra diğer kişiyle, yani ikinci kişiyle daha rahat konuşabileceksin. Yanına daha rahat gideceksin. Daha az korkarak gideceksin. Bu yani bu sürekli kademe kademe artan bir şey. Bu yüzden bunu siz kendiniz yapacaksınız. Özgüveni artırmak veya sosyal anksiyetenizi kırmak size bağlı bir şey aslında. Ama tabii bunun etkileri her zaman kalacak. Mesela nasıl desem, sürekli olarak size baktığını hissedebilirsiniz insanların, ki ben de öyle hissediyorum arada. Ama I don't give a shit yaptığınız zaman, yani umursamadığınız zaman her şey harika oluyor. Umursamayın. Sadece umursamayın. Sadece kendi isteklerinize, kendi arzularınıza, ne yapmak istediğinize, neyi sevdiğinize, siz ne istiyorsanız ona odaklanın. Kendinizi birinci sıraya koyun arkadaşlar. Birinci sıra çok önemli. Kendinizi ilke koymak, birinci sıraya koymak, insanlardan öte tutmak, yapmanız gereken ve yaptığınızda çok işinize yarayan bir şey olacak. Sizi de çok geliştirecek. Gerçekten. İnsanların sizi aşağılamasına izin vermeyin. İnsanların sizin hakkınızda kötü konuşmasına izin vermeyin. En iyisi olduğunuzu düşünün her zaman. Her zaman. Alçak gönüllülük yapabilirsiniz ama hissedin bunu. Bu kadar. Evet, bu video bu kadar. Hadi bay bay.